Çok güzel. Bu sene 30-40 o fiyatlarda toptancı alıyor. Ama piyasada 100 liraya kadar gidiyor.
Evet.
Melke.
Nasıl bu sene verim nasıl?
İyiydi maşallah. Bu sene Verim güzel.
Verim güzel.
Allah bereket versin.
Nasıl? Fiyatları nasıl? İyi mi?
Fiyatlar pek uygun değil ya.
Ha?
Biraz düşürdü sanki
Fiyatlar iyiydi ama düşürdüler fiyatları.
Nerelerden topluyorsunuz?
Ha şuradan dağdan.
Arkadaşım bir tüccar geldi. Fiyatları çok düşürdü. 20 lira, 30 lira. Rezillik. Ya çok kötü. Ya tamam mantarımız çok. Bir oranınca gelir ama rezillik. Tamam.
Şehirde kaça satılıyor bunun kilosu?
Al ortalama %150 arası. Buna göre en az en az 80 lira 100 liradır. Ondan aşağı değildir. Ondan aşağı değildir. Evet, 30 liraya 20 liraya diyor. Rezillik.
Kanlıca mantarı topluyoruz.
Çok mu?
Çok var bu sene.
Evet, bu sene ilk defa böyle oldu.